Acele etme, lütfen bekle.
Koby, sabit durman gerekiyor.
Ha, daha bitmedi mi?
Aa, hareket etmeye devam edersen hiç bitiremeyeceğim.
Peki şimdi bitti mi?
Hayır, şimdi sabit dur.
Ama görmek istiyorum.
Koby, senin yüzünden düzgün yapamıyorum ama.
Aa, yüzüne ne oldu?
Sofie bana kanguru yüzü yapıyor.
Ama bu kesinlikle kanguru değil.
Koby kıpırdamadan sabırla oturmuş olsaydı olabilirdi.
Pekala, belki bu canavardır.
<laughs> Beni yakalayamazsın.
Aa, hayır, hayır.
Oh, olamaz.
Böyle daha iyi. Tamam, hazırım.
Yeni bir macera zamanı.
Hadi çal Ziggy.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o. Hadi siz de katılın.
Hadi siz de katılın.
Eğlenceli olacak.
Merhaba Leonard. Nereye gidiyorsun?
Gökyüzünü sallamaya gidiyorum. Yeni atlı karıncaya doğru. Masal diyarında çok popüler. Rakçı boynuzlu atları bile var.
Rakçı boynuzlu atlar mı? Gidelim.
Evet, seninle uçabilir miyiz Leonard?
Atlı karıncayı severim.
Maalesef şu an uçamazsınız. Uçak tamamen dolu.
Aa,
Ha, of olamaz.
Aa, lütfen. Gelmeyi çok istiyoruz.
Tamam. Belki araya bir tane yolcu sıkıştırabilirim.
Ben, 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 ben.
Beni seç, beni seç.
Oo, kusura bakmayın, affedersiniz. Ben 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 ben.
Üzgünüm.
Bu hiç adil değil.
Tamam. Sabırla beklerseniz onları bıraktıktan sonra gelip sizi alabilirim.
harika olur. Teşekkür ederiz Leonard.
Ama bekleyeceğinize söz verdiniz. Burada olmayacaksanız onca yolu geri dönmek istemiyorum.
Sorun değil.
Burada olacağız.
Tabii ki.
Rakçı boynuzlu atlar, biz geliyoruz.
Ha.
Dayanamıyorum.
Dayanmak zorundayız. Hepimiz biraz sabırlı olmak zorundayız.
Ne kadar sabırlı olmak zorundayız?
Aa, ne kadar süreceğini bilmiyorum.
Tamam, hadi bekleyelim o zaman.
Zoom, zoom, zoom.
Oo.
Zoom, zoom, zoom.
Ah, Tessa tarzında sıkıldım.
Ben de öyle.
Belki oyun oynayabiliriz.
Zoom. Dinozorlarla.
Hey, bende zımba var. Zımba isteyen var mı?
Bu oyun değil.
Uçak birazdan gelecek. Sadece biraz sabırlı olmalıyız.
Ama aklımda bir sürü eğlence var ve sabır için yeteri kadar yerim yok. Hmm.
Birçok konuda iyiyim ama sabırlı olmak konusunda iyi olamıyorum.
Biraz daha beklersem patlayacağım. Hiç dinozor patlaması gördünüz mü? Çok kötü. Hey, bekle. Merhaba çocuklar. Bir arkadaş için yer var mı?
Ama Eddie, uçağın geri dönmesini beklemek zorundayız.
Şey, benim atlı karıncaya gitmem gerekiyor. Acilen.
Ama aa, Eddie.
Gidelim arkadaşlar. Görüşürüz.
Ee, e, tamam.
Rahatsız ettiğim için üzgünüm ama yeni atlı karıncaya ne taraftan gideceğimizi gösterir misiniz?
Şu taraftan size gösterebilirim.
Çok teşekkür ederiz tatlım. Hadi yer açın.
Mia, uçak ne olacak? Sabırla beklemeliyiz.
Aa, evet. Sabır. Tamam. Güle güle.
Ah, merhaba Andy.
Merhaba küçük hanım. Hepiniz atlı karıncaya mı gideceksiniz acaba?
Evet öyle.
Gelmek ister misin?
Harika olur. Teşekkür ederiz.
Ama Sofie, uçağı beklememiz gerekmiyor mu?
Sabırla beklemenin güzel olduğunu biliyorum ama bazen önüne fırsatlar çıktığında değerlendirmen gerekiyor. Mesela şimdi. Hadi.
Tamam, öyle diyorsan.
Ama arkadaşlar bekleyin. Aa, sabırlı olmak çok zor.
Gitmeye hazır mısın bakalım?
Geldin.
Tabii ki. Ama diğerleri nerede?
Bekleyemediler.
Ama sen bekledin. Sabırlı olduğun için teşekkür ederim dostum. Hemen atlı karıncaya gidelim. Hadi bakalım.
Evet.
Durağımız atlı karınca. Dakçı boynuzlu atlar, biz geliyoruz.
Anlaşıldı kaptan. Atlı karınca zıplıyor.
Evet, bu atlar hareket ediyor. Oo, havaya girelim.
Evet.
Yaşasın!
Harika, çok eğlenceli.
Çok eğlenecekmişiz gibi görünüyor.
İlk ben gidebilir miyim?
Koby, yüksek atlama atları adına neler oluyor burada böyle?
Evet, buraya nasıl önce geldin?
Sabırla Leonard'ı bekledim ve buraya geldik. Uçtuk da diyebilirim. Zıplayın atlar.
Ih. Ih. Ama sıra bende olmalı.
Sanırım beklemek zorundayız.
Ih. Yani yine sabırlı olmak zorundayız. Olamaz.
Sanırım zamanında yeterince sabırlı olamadık. Şimdi beklemek zorundayız.
Pekala, bu dinozor aynı hatayı ikinci kez asla yapmayacak.
Ben de öyle. Herkes sıraya girsin.
Hop. Ha. Oho!
Hadi Eddie.
Ne yapıyorsun Mia?
Sabırla bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Saçlarımın biraz daha uzamasını.
Sence bu çok uzun bir zaman almaz mı?
Aha.
Tamam, ben de seninle bekleyeceğim.
Teşekkür ederim. Sen neden bekliyorsun?
Biraz daha uzamayı bekliyorum.
Tamam. Hmm.
Biliyor musun? Beklerken başka şeyler de yapabiliriz.
Yapabilir miyiz?
Tabii ki. Hala sabırla bekliyor olacağız.
Aa, tamam. O zaman zıp zıpın üzerinde sabırla beklemek ister misin?
İyi fikir Mia.
Saçlarım uzamış mı?
Sanırım. Peki ben daha uzun görünüyor muyum?
Kesinlikle.